Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok e, çok daha iyi uçan bir kağıt uçak yapımı göstereceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yok böyle değil de. Şöyle yapıyoruz. Tam simetrik şekilde. Sonra nasıldı? Şöyle. Şöyle. Yok şöyleydi. Tam simetrik şekilde yapıyoruz. Sonra şunu tekrar böyle yapıyoruz. Sonra arkasını da aynı şekilde yapıyoruz. Böyle tam simetrik şekilde. Sonra böyle hale getiriyoruz. Şimdi şöyle bir şekilde yapıyoruz. Şöyle kanadı büyük yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra şunu alıyoruz.
Gerektirmiyor.
Sonra şöyle bir şekilde yapıyoruz. Şöyle getiriyoruz. Sonra şöyle miydi? Böyle yapıyoruz. Sonra ma- makasla şöyle alıyoruz. Sonra e, böyleyken arkadaşlar öyle değilmiş de e, ben ters yapmışım. Şöyle miydi? Ha şöyleymiş. Şöyle alıyorduk. Arkadaşlar ben yapamadım orayı, tam yapacak. Öyle yapıyoruz. Öyle getiriyoruz. Sonra içine katlıyoruz. Böyle bir şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar nasıl uçtuğunu gösterelim. Şöyle katlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar uçağımız böyle oldu. Kartal kafalı şöyle neydi yara, yarasa kanatlı bir uçak oldu. Bir uçmasını gösterelim hemen. Açtım. Şöyle arkadaşlar ben tam olarak atamıyorum ama <laughs> siz daha iyi atarsınız. Arkadaşlar siz daha iyi atarsınız, ben tam olarak atamıyorum.
Hadi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Allah'a ısmarladık arkadaşlar.